Saçlarımız bazen neden bir gün muhteşem, ertesi gün cansız ve hacimsiz olur hiç düşündün mü? Aslında sebep sandığından daha şaşırtıcı. Bugün sana dolgun saçların gerçek formülünü anlatacağım ama en önemlisi bu sırların üçü büyük ihtimalle şimdiye kadar hiç duymadığın şeyler. Ve en güzeli, uyguladığında sonuçları saklamak bile zor olacak. Hazırsan başlıyoruz. bir. Kafa derisi masajı. Saçın gizli güç kaynağı. Dolgun saç eşittir güçlü kök. Güçlü kök eşittir iyi dolaşım. Günde sadece iki dakika, parmak uçlarınla dairesel ve hafif baskıyla masaj, hem saç dökülmesini azaltır hem de saçın daha gür görünmesini sağlar. İki hafta düzenli uygula, farkı görürsün. iki. Keratin onarımı. Saç tellerimiz protein ağıyla kaplıdır. Isı, boya, güneş derken bu ağ zayıflar ve saç sönükleşir. Peptitler saç kökünü destekler. Keratin ise saçın dış yüzeyindeki boşlukları doldurur. Sonuç, daha tok, daha dolgun, daha sağlam saç telleri. İpucu: haftada iki kez keratin içeren bakım, geri kalan günlerde peptit kullanmak çok hızlı fark ettirir. üç. Saç derisi temizliği. Hacmin anahtarı. Birçok kişi hacmi saç ucunda arıyor ama asıl mesele saç derisi. Gözenekler tıkalıysa saç kökleri nefes alamaz, saç hızlı yağlanır ve hacim kaybolur. Haftada bir kez arındırıcı şampuan veya peeling yapmak, saçı hem daha hafif hem de daha dolgun gösterir. Dolgun saç bir genetik şans değil. Sadece doğru sırlarla çalışan bir sistem. Saç köklerini uyandır, peptitlerle güçlendir, keratinle doldur ve deri detoksuyla nefes aldır. Hepsi bu. Bu sırları düzenli uygula, saçlarının nasıl değiştiğine sen bile şaşıracaksın. Bakım sırları için kanala abone olmayı unutma lütfen.